Arkadaşlar 11 Şubat tarihinde online'dan iPhone 16 aldım ve ekranında açar açmaz ölü piksel çıktı. Şimdi size nasıl açtığımı gösteriyorum. Selam arkadaşlar. Belki de bu 7 Plus'tan çektiğim son video kaydım. Artık size daha kaliteli videolar çekebileceğim. Üstündeki nokta. Telefonda ölü piksel olduğu için iade edeceğim. Sonrasında iş çıkışı 2 saat burs mülakatına çalışmaya devam ettim ve spora geçtim. Sporda sırt antrenmanı yaptım. Diyete devam ediyorum. Serinin diğer videoları profilimde. Tartıda yaklaşık 1 kilo eksilmişim. Ancak bunun su olduğunu biliyorum. Ayna fotosuyla günü kapadım. Yarın burs mülakatına hazırlanmaya devam edeceğiz.